Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakika geleceğim hemen, bekleyin siz. Evet arkadaşlar geldim. Hemen oyun açılsın. Hemen açılsın. Bekliyoruz. Evet. Hemen şuradan yazayım. Evet arkadaşlar, hemen güzelce ne oldu? Bizim başkan maskobat mı diye bakacağım. Tamam. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, hemen yeniden bakıyoruz. Şöyle. Tamam, etkinlikler bunlar. Burada arkadaşlar ne zamandır biliyordum ki video çekemiyorum. Koronavirüsten dolayı. O yüzden on beş bin hatta iki yüz yirmi yedi kupaya geldim. Bugün çekeyim dedim. Bayağı karakterimin aksesuar çıktı arkadaşlar. Ee, bayağı iyi. Bakın şurada yıldız vuruş karakterlerim var. Bazılarının çıkmadı. Tara'nın çıkmadı. Kar'ın iki yıldız vuruşu çıktı. İkincisi bugün çıktı. Diğeri de dünden önceki dün mü ne çıkmıştım. Ee, artık oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Çok az kaldı. Yani zaten savaş kesin çıkacak. Destan sorunum bayağı çok. O yüzden yani işte evet. Kanalıma abone olun. Kerem Demir. Evet arkadaşlar, Kerem Demir'in de kanalına abone olursanız çok severim. O da Brawl Stars videoları çekiyor. Benim gibi. Zaten ben sadece Brawl Stars çekmiyorum. Roblox falan da çekmiştim. Neyse arkadaşlar. Yarınki videomda zaten başka bir oyunu çekeceğim. Bilmem, belli olmaz. Ya akşam çekerim belki. Ee, akşam çekebilirim aynen. Burada arkadaşlar yarın ben tam yani ben belki canlı yayında canlı yayın yapabilirim bir gün. Hemen şöyle hazır ola basalım ve oyuna girelim. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle Tüh be, oradan bir kaçsaydım ne güzel. B B'yi öldürürdüm. Arkadaşlar bu arada ismini Geeky koymuş ya. B B olmalıydı. Ama yine de B B çıkmış. Şansına mübarek olsun. Bana niye bu Mortis önerdi ki arkadaşlar ya? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Bu videoya on bin like gelirse de bu canlı yayın çekeceğim. Gerçekten de size bir canlı yayın çekerim. Sabah veya öğlen çekebilirim. Bu videoya on bin like gelsin yeterli. Oynuyoruz. Oradan nasıl gol attı be arkadaşlar? Yani gol atmayacak, güzel. Şunu hemen keseceğim. Tamam. Bir gol atamadık gitti. Bu arada arkadaşlar videoyu mutfakta çekiyorum şu an. O, bir de karpuz var şu an. Canım çekti. Şöyle bir. Hayır ya, hayır arkadaşlar. Tam şey gol atarken topun ben olduğunu görmedim ki arkadaşlar. Görseydim tabii ki golü atardım canım. Gol mü? Değil, tamam güzel. Eyvah, ben bunu dayanamam şimdi kesin. Dur. Uzatmalar başlayacak. Hayır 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 hayır. Tüh be. Neyse. Yapacak bir şey yok. Allah seni ya. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, bu arada arkadaşlar size gösterdim mi hiç bilmiyorum ama hmm, Bea'nin aksesuarı çıkmıştı bana. Durun bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Geldim. Arkadaşlar. Evet.
Hiç mi dur? <laughs> Yavaşladılar. Yavaşlamasaydılar öyle olmayacaktı. Şunu şuraya kurayım. Orası daha iyi aslında. Şöyle. İyi. İyi hadi gayret. Oo, orada mıydı lan? Neyse beni yavaşlattım en azından. Tuvalet yok mu? Var. Heh, güzel. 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 Tüh Allah seni de mi ya? Arkadaşlar biz bunları yenemeyiz. Zaten ben savaş topunda iyi değilimdi ki. Aha iyi. Çok iyi yaptı. Allah aşkına git sen gelme hadi be. Tüh Allah seni be. Ay. Tüh. Arkadaşlar. Ciddi misin ya? Bence de bu olsun ya. Soygun daha iyi arkadaşlar. Hmm. Kalmasam. Yok bari olalım. Bakalım ne yazmışlar. Ya reklam Kerem Demiroğlu niye reklam? Ne demek o? Arkadaşlar siz ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen burada hazıra bastım. Bu arada her dediğimi neden yapıyorlar? Çünkü şu an video çekiyorum ya. Normalde yapmazlar biliyorum. Şunlar kırılmıyor nedense. Hadi be ölsün. Oha oha yani. Evet arkadaşlar.
Evet. Gene iyi. Canını bayağı düşürdüm en azından. Arkadaşlar. Biz yeneceğiz ki. Biz iniyoruz. Oh yanlar. Hayır hayır hayır. Tüh be. Arkadaşlar. Bizim Nita da bizim yanımızda olsaydı yapardı kesin. Evet arkadaşlar. Apollo T V Kupon buldu. İyi tamam. Hmm. Arkadaşlar ben diyorum ki bunu seçmeyeyim. Dynamike olmaz. El Primo'yu seçeceğim bu sefer de. Hadi bakalım. El Primo'nun zahmetleri olmuyorum arkadaşlar. O yüzden biz seçelim. Evet arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Allah. Oha. Arkadaşlar yok artık diyeceğim ya. Evet arkadaşlar. Bu video kaç like? on bin like dedim ben. Bakalım ona kaç gelecek diyecek. Hemen diyelim. Bu video bu videoya Hemen kaç bin like like gelsin. Gelsin. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Ama önce şuna kaç bin like olduğunu söylesin. Biri elli bin like demiş. Siz elli bin like'tan daha fazlasını atırsınız kesin. dokuz yüz doksan bin demiş. Onu da iyiyim. Video bitti diyelim. Video bitti. Bitti. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, buraya yazdım ki onlar da der belki. Unut. Yanlış yazdım. Unutmayın. Bye. Arkadaşlar, size bye diyorum. Biliyorsunuz ki bir gün canlı yayın yapacağım ve bye.